Şimdi Astana'da Türk Devletleri Teşkilatı Sağlık Bakanları beşinci toplantısı yapılıyor. Toplantıya Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu da katılıyor. Detaylar için Astana'ya çevirdik kameralarımızı. Muhabir arkadaşımız Caner Salıbay aktaracak detayları.
Evet Coşkun Özen, Kazakistan başkenti Astana Türk Devletleri Teşkilatı Sağlık Bakanlarının beşinci toplantısına ev sahipliği yaptı. Bugün sabah saatlerinde Türk Dünyası Sağlık Bakanlarının başka bakanların katılımıyla toplantı yapıldı. Toplantıya ayrıca Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreterliği ile birlikte Dünya Sağlık Örgütü'nün temsilcileri de katılım sağladı. Toplantıda Türkiye'yi Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu temsil etti ve toplantı sırasında bakanlar sağlık alanındaki işbirliği konularını görüştü. Ayrıca bu biyogüvenlik, ilaç üretimi, tıp eğitimi konuları da masaya yatırıldı. Toplantı sonrası iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılları için eylem planı bakanlar tarafından imzalandı. Ayrıca bakanlar tarafından ortak deklarasyonda kabul edildi. Söz konusu toplantı sırasında daha dört önemli mutabakat zaptı imzalandı ve e, Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkeler arasında biyogüvenlik, sağlık hizmetleri, acil sağlık hizmetleri, tıp eğitimi ve ilaç üretimi konularında anlaşmaya varılarak mutabakat zaptı imzalandı. Yapılan toplantı sonrası Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu değerlendirmede bulundu ve Türkiye olarak Türk Devletleri Teşkilatı'na üye kardeş ülkelerimize tecrübemizi paylaşmaya ve örnek olmaya devam edeceğiz açıklamasını yaptı. Aynı zamanda şu anda da Türk Devlet, Türk Yatırım Fonu tarafından da bir panel düzenleniyor ve panele Sağlık Bakanları katılım sağlıyor. Türk Devletleri Teşkilatı ülkelerinde sağlık alanına yatırım çekme ve teşvik konulu, konulu panelde ülkeler arasındaki sağlık alanındaki işbirliği konusu da masaya yatırılıyor. Aynı zamanda özel sektörden ilaç üreticileri ve farklı özel hastanelerin müdürleri de yatırım çekme konunda bir toplantı yapılıyor. Birazdan da Kazakistan Başbakanı Oljas Bektenov'un katılımıyla bakanların bir toplantısı yapılacak ve sağlık alanındaki atılacak yeni adımlar ve işbirliğini güçlendirme konuları da görüşülecek. Aynı zamanda e, Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun Kazakistan'a başkenti Astana'da bulunan Cumhuriyet Hastanesi'ni ziyaret etmesi de planlanıyor. Söz konusu toplantı bugün sona erecek ve sağlık alanında Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkeler arasında işbirliğini pekiştirmek için yeni adımlar atılacak ve varılan dört mutabakat zaptı kapsamında yeni ortak projeler yapılacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay teşekkürler. Astana'dan aldık bilgileri sevgili seyirciler.